Başar. Kahretsin.
Kapı açık. Dikkatli. Siz odaya gidin, odaya. Haydi. Tamam.
Geç şöyle, geç geç.
Ne oluyor? Bilmiyorum.
Thomas nerede?
Biz bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Burada, burada. Dur! Emre ön kapıyı tutun. Emre ön kapıyı tutun, geliyor. Başar. Dur! Dur! Dur!
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Çıkın. Dur dur!
Arabam gitti! Arabam! Arabam gitti!
Tamam.
Silah vardı! Kahretsin ya. Of. Gelin böyle.
kırk beş kırk yediden Beykoz civarı tüm birimlere.
Tamam, gelin.
Yabancı uyruklu suçlu otuz dört Lüleburgaz Yozgat Rize yirmi dört elli altı plakalı araçla otelin önünden kaçtı.
Abi elimizdeki adamı kaçırdık ya. Olacak iş.
Sakin ol. Al canım.
Eline sağlık.
Ee, ne dedi Metin? Çok mu ağır konuştu?
O da ağır konuştu, ben de. Canı yanıyor, haklı. Aldım, kapattım. Bir de vurdum çocuğu.
Sen ne yaptıysan daha kötüsü olmasın diye yaptın canım. O da kendine gelince anlayacak bunu.
Anlar mı diyorsun?
Sen nasıl onu anlamaya çalışıyorsan, kızsan da üzülsen de çabalıyorsan, o da yapar aynını.
Ailesiniz siz.
<sighs> Aileydik. Öyle geliyor artık. Her şey çok eski zamanlarda kaldı gibi. Herkes gitmiş, bir ben kalmışım gibi.
Bir sen yoksun. Ben de varım Hüsnü. Eğer görmek istersen hemen yanındayım.
Sen tabii ki de varsın. İyi ki de varsın.
Esra.
Geliyorum abla. Ben bir bakayım. Hüsnü şimdi zamanı değil belki ama söylemek zorundayım. Bak benden bir daha bir şey gizleme. Başındaki dert her neyse, ne kadar zor olursa olsun, herkesle beraber öğrenmeyeyim. İyi ki varsın diyorsun ya, gerçekten hayatında olduğumu hissedeyim. Paylaşabileyim seninle. Olur mu canım?
Tamam yeter.
Selam. Geç geç. Geç. Metin.
Kardeşim, daha iyisin değil mi? Bir sıkıntı yok. Hemşireyi falan çağıralım mı bir sıkıntı varsa? İster misin?
Yastığın falan rahat mı? Kaldıralım mı yatağı biraz istersen?
Kaldıralım abi.
Yok iyiyim iyiyim beyler. Sağ olun sağ olun.
Ha, iyi mi?
Rahat yatak.
Turp gibi ya baksana.
Dur Ya biraz daha kaldırayım.
Sizden de özür dilerim abi. Aa, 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 aa. Ya dur dur
ne yapıyorsun? Dur dur dur. Ana. <laughs> Sıkıntı yok.
Yok be oğlum. Ne özrü. Girme hiç oralara.
Aynen birader. Sen iyileş. Gerisi hiç önemli değil yani. Sorun yok aramızda yani. Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Pişt. Bana bak bana. Dışarıdan lahmacun falan söyleyeyim mi ortaya? Ha? Malum hastane yemekleri tırt olur.
Yok kardeşim yok sağ ol.
Ciğer söyleyeyim. Ha? Kelle paça falan böyle.
yok, Billur söyle.
Billur söyleyeyim. O da olur ama ne bileyim daha yani. Hayır kemiklere falan iyi gelir diye dedim ben.
Bir sus be, bir sus be, bir sus.
Nereden bilelim oradan kaçacağını?
Otel görevlisine sordum başka bir kapı var mı diye. Yok dedi.
Kaçtı arabayı bulmuşlar mı?
Ara sokakta bir yerde bulmuşlar müdürüm. Ama Thomas'tan iz yok.
Elimizdeki adamı kaçırdık ya.
Sıkmayın canınızı. Bundan sonraki maçlara bakacağız. Moral bozmadan devam.
Baba, bir sorunumuz daha var.
Neymiş o?
Başar. Arıyorum arıyorum ama telefonu kapatmış.
Salak herif. Thomas dışarıda bizden mi kaçıyor?
Koruma altına almazsak başı belada.
Bulun şu adamı hemen. Bir de onunla uğraşmayalım hadi.
Tamam baba.
Seninle son seferinde biraz kötü ayrıldık.
Bana verdiğin sözleri tutmadın Sado. Goran hala hayatta.
Artık yanına yaklaşamayız. Kapısına elli polis dikmişler. Ama her şeye rağmen kabağı patlatmamakta fayda var.
What?
Bence hala birlikte çalışabiliriz. Onu diyorum.
Barışmak istersen bunun bir bedeli var.
Öyle mi?
Hayatta her şeyin bir bedeli var. Dostluğumun da. Bir ton malı hala istiyor musun?
Şu bana hediye edeceğin bir ton mu?
Hediye? Tabii. Of course. Ama bana on beş milyon euro getir, ben de hediyeni vereyim.
on beş milyon euro ha? İyiymiş.
Bence fiyat okey.
on beş milyon euro. Hmm.
Birkaç gün daha oteldeyim. Cevabını bekliyor olacağım.
Otele nasıl döneceksin?
Anlamadım.
Seni kim götürecek? Hangi adamın? Cevabımı istedin ya. Aldın işte Thomas.